Bu arada buraya AD bir şey almam lazım kesin. Top'ta şey var. Cho'Gath. Mid'de de fız var, balık. O yüzden AP alamayız. AD alacağız mecbur. Yani Hecarim ve Jarvan oynamak istiyordum. Hecarim banlıysa Jarvan alırım. Olaf'ımız var, Nocturne'umuz var. Arkadaşlar ben çekiyorum ya Jarvan'ı bu arada. Karşıda Xin Zhao var. Bu Xin Zhao'nun ben hala AP kasılmayacağını düşünüyorum bu arada. Bence AD kasılması lazım ama bakalım. Yavaş yavaş oturur herhalde o. AP'sini ben sevmedim ya. Bir çok işe yaramıyor yani. Güzel değil, hoş değil. Çok. Xin ve Sylas Duo. Tamam. Güzel info kanka. O da güzel. Flash'a flash takası severiz. Arkadaşlar bu kostüm daha bir morlaşmış mı? <clears throat> Öyle bir düzenleme gelmiş olabilir mi? Sanki elimizdeki sancak bu kadar belirgin değildi ya. Ne diyorsunuz? Jarvan kostümüne bir şey olmuş sanki. Daha bir tatlı olmuş gibi. Renk düzenlemesi gelmiş gibi sanki. Öyle bir şey yoktur muhtemelen de ben şu an uyduruyorum. Ben tutunca öyle oluyor. Ha. Hı. Eyvallah kanka. O iltifat galiba değil mi? İltifatta bulundum. Benim sancağıma ne olmuş? Okey. Şimdi. Ya arkadaşlar şuradan bir saç fışkırıyor. Beni o kadar rahatsız ediyor ki. Duş almadım. Saçlarım çok uzadı, kabarıyor diye de. Bana fena rahatsız ediyor saçlarım ya. Xin Zhao level 2 gank atmış mı de terbiyesiz, ahlaksız herif. Bunu niye yaptım biliyor musunuz? Normalde botu da temizliyorum ama top'ta çok atım var ve karşısında Jayce var. Neden gank atmayayım ki? Öyle düşünün. Bana bir tane sebep söyleyin ki şu adamı kesmeyeyim ben. Bir tane ya. İkinciye gerek yok. Deyin ki. Bakın şimdi ne yapacağım arkadaşlar. Burada çok önemli ama bak. Çok kötüsün kanka. Flash atsaydı flash atacaktım da. Şunu alayım mı? Şimdi bir TP'ye bir tane Cho'Gath Q'su. Üzerine Crystal Jarvan. Ne yapıyorsun oğlum manyak herif? Ay. Ay. Aa. Çok güzel denedim biliyor musunuz bu arada? Aşırı tatlı denedim de. Okey, TP atacak bizim. Tutarsın ya. Ona uğraşmam ben de. Adamın E'sini bozacaktım da. O da flash attı galiba. Bayağı güzeldi. Ama flash'ın boşa gitti mi oldu şimdi? Flash'ın boşa gitmiş gibi oldu ama normalde güzel bir denemeydi bence. NT diyebiliriz.
Aa, vision'ları yok. Ha. Ya bizim şeyin canı çok az ya. What? Ölüyorum lan, ölüyorum. Ha, adam düz olan şeye hook kaçırdı. Keşke farm'a devam etseydim ya. Bu beni birazcık geri düşürdü. Neyse, unlucky diye. Aslında gitmek istemiyordum da çok darlanıyor bizim çocuklar ya. Farm yapalım? Yapacak bir şey yok. Darlansınlar. Nothing to do. Ay ay ay. Arkadaşlar, wave alacağım önce. Yani şöyle yapacağım daha doğrusu. Şöyle yaparsam. Ha, helal lan. Dur bırak. Dur kanka, onu şöyle şurada keserim. Ama yapma yapma. Bot lane yok. Bot lane yok kankacığım. Bot lane yok. Lane yok. Tamam, şımarıklık yapıyor ama şimdi. Kes şimdi onu. Bunu böyle buraya hapsedeceğim kankalar. Dediğini. Aslında girerim oraya da onu feda etmemiz lazım galiba. Yani okey. Not bad diyelim ya. Not bad. İyi, çıkmamız iyi ya oradan. Allah'a şükür. Şimdi topside'ı temizlemem lazım. Xin Zhao'nun shutdown'u düştü. Güzel. Dive isteyebilir bana. Geldiğinde oynayacağım. Kanka bizim Jarvan'ımız pistir. Öyle şekil şukul yapmaya çalışma. Ulan adamı yatırırım aşağı. Geleyim kanka. Tek yeme ihtimalim yok ya. O kadar da değildir ya. O kadar olsaydı herkes oynardı o çarı zaten. Böyle ölürsün işte. Şimdi Rift var aslında ama Rift'e girersem Xin Zhao gelebilir ya. Top side'da olduğumu biliyor. Ejder aldı. Muhtemelen base attı. Bot camp'leri yok. Top camp'leri çıktı. Aynen arkadaşlar, işte böyle oluyor. Böyle ölüyoruz işte. Kes kanka. Oğlum ne kadar çok vuruyorsun lan. O adam seni kesebilir, gel. Şuraya oyna, şuraya oyna. Oğlum nereye atıyorsun EQ'larını? Xin Zhao. Fena oynamıyorsun da kanka işte. Neyse, sonra egoist oluyoruz ya. Ya ben senden daha iyiyim diyecektim de. Sylas geliyor. O Sylas'u kesmemiz lazım öncesinde. Bana bakacak muhtemelen o. Ama Şöyle bir sırrı alayım kanka ben senden de. Bu resetlenmesin. Kıpırdaşmayın. Tamam, bırak onu, bırak. Bırak bırak bırak, alma. Maho botta. Benim bir koşmam lazım ya. Bu arada aa, şey almış lan adam. Oha, mantıklı ha, çok lifesteal varken aslında. Bakın buna Crystal Jarvan'ı derler ya bizim diyarlarda. O Q hariç, o Q hariç de. Şunları almayayım, çocuk alsın ya. Yazıktır. Aslında hızlıca bir base atsam iyi olurdu da şu ejder için. Şunu da almak istiyorum ya. Bunu hemen reset almasak mı? Xin Zhao gelecek şimdi. Tristana da üstündeki parayı harcamadım. Neyse, artık base atamayız. Tristana da gitmediği için ben de base atmayacağım. Ejder oynamamız lazım. Riski. Yazalım riskli olduğunu da bilsinler ya. Çünkü onlar şimdi full HP gelecek item alıp biz tempo kaybedeceğiz alsak bile. Ama yetişemiyor, güzel. Ya hep beraber base atacaktık ya da böyle hiçbirimiz atmayacaktık base. Hiçbirimiz atmadık, güzel oldu. Ver kanka skoru ya. Jungle alayım. Dur dur, ona başlama, gel adamları keseceğiz. Gel önce adamları keselim kanka. Çok basit bak, bunları kestik mi oyun bitiyor. Bak ya. Evet aslında. Ama önce şuraya alalım ya. Sylas botta, ben şimdi bunu red'inde keseceğim. Oğlum adam Xin Zhao crit oynuyor. Nasıl bir şey ki o? Bu arada savaşta bu adamı vurmazsak bizi yok eder ha. Öyle bir de durum var. Ulti atmaya kıyamadım ya. Neyse, flash'ını aldık. Okey bence. Önce bir side'ların pushlanması lazım. Top ve bot lane pushlu değil. Onları pushlayalım. Ondan sonra ne oluyor kanka tam olarak? Tam olarak neyi hedeflemektesin kanka? O zaman cahilimden soruyorum. Bir şey iddia ettiğimden değil. Neden Sterak değil de Karabaltı demiş. Kanka bilmiyorum ya. Benim eskiden kalma şeyim var. Jarvan'a Karabaltı kasma fetişim var ya. Sterak da var build'inde aslında ama neden öyle bir şey yapıyorum ben de bilmiyorum açıkçası. Ben Lee Sin'e falan da alıyordum bu arada Karabalta. Lee'ye falan da almayı seviyorum. Bilmiyorum ki öyle sebebini. Öyle Sterak da alınabilir tabii. Ben böyle oynuyorum ama Sterak da iyi. Ups.
<laughs> Ne oldu? İçeride kaldınız kankalar. Zınk. İyi. Ölsün o artık. İsterseniz. Şurada base atıyor ya onu. Bakın ne yapacağım şimdi. Ama trollemesem ya. Calculated bitches. Tamam. Drake var diye trollemeyeyim dedim de. Şimdi de bas gitsin ya. Şu lazım. Çocuk geçen bizi trollemişti ya. Geç bak harbiden şimdi nickini görünce aklıma. Adam benden iyiydi dedim. Trolledim. Trolledim kanka. Gel kanka istersen. Ne kadar arsız çıktın ya sen. Tamam, yakaladık onu ya. Kaçamaz oradan herhalde. Vermeyelim. Kaçamaz ya. Beni dönüp kesmeye çalışacak da izin vermeyeceğim ona. Cho'Gath Reis ile EE'ye atıp beni kesmeye çalışabilir. Ama izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Baron olabiliriz. Fizz botta ama. Şurada biri vardı galiba. O ya. CSQ'larını yemediğimiz sürece sıkıntı yok. Yani öyle savaşabiliriz tabii. O da bir tercih. Ölmediğimiz sürece. Zin Maho geliyor. Ama keseriz ya onu. Çok squishy çocuk. Emin miyiz? Kai'Sa ile beraber gelip toplamasınlar buraya ama. Öyle bir sıkıntı var açıkçası. Aynen, Tristan'ın canı çok az. Bırakalım bunu ya. Fizz'im yok zaten. Bak sorun değil. Ölmeye gerek yok burada. Oyunu satabiliriz çünkü. Ya gidip direkt Baron da başlayabiliriz. Tristan'ımız geldi. Go. O ya. Bunlardan niye korkuyoruz ki biz? Kaldır kankam. Tam kaldırdım lan beni. Bir level öndeyim. Tamam, bitti bu oyun. Tamam.
Alayım kanka onu ben bir şöyle cebime. Daha kasıyorum da biraz. Bana mı zıplayacak? Lan Rıza, bir şey öğrenmişsin kanka sen de. Sinirli. Nice game.